Sevgili Safa Can, devam edeceğiz sevgili Metin.
Tabii tabii.
Trabzon konusunda bir bakalım. Kadro özellikle dün bu saatlerde sevgili Safa Can'ın bir ifadesi vardı. Sürprizler bekliyorum demişti. Hatta Banza konusuna sen değinmiştin. Ben de Banza'nın oynayacağını düşünüyordum ama sen haklı çıktın. Bir bakalım Trabzonspor'un 11'ine eğer varsa elimizde dünkü maçın 11'ine baktığımız zaman çok farklı bir 11. Sol bekte Arif'i gördük. Belki savunma Malheiro, Okay ve Batao bekleniyordu ama Arif çok da beklenmiyordu. Mendy, Lundstram, Çam, Mustafa, Visca ve ön tarafta Enis Destan 11 ile çıktı. Fatih Tekke, sevgili Safa Can, bu maçı nereden ve nasıl okumak istersin?
Tabii şimdi maçın detaylarına girmeden önce birkaç bir şey söylemek istiyorum. Zaten kadro tercihiyle alakalı söyleyeceğim ben de.
Evet.
Şimdi Fatih Hoca'ya rotasyon yaptı diye taraftar eleştirebilir. Taraftarın hakkıdır. Yani taraftar şöyle düşünebilir. Bu en nihayetinde bir derbi. Sonrasında kupa finali de olabilir ama bu bir derbi. İç sahada oynuyoruz. Tribünler full. Rotasyonlu kadroyla çıkmamalıydın hocam diyebilir. Taraftar durumlara futbolda romantik bakabilir. Taraftarlık zaten futbolun romantizm tarafıdır.
Doğru, biraz da budur.
Taraftarlık budur yani. Ama işin profesyonel kısmında hocalar, teknik adamlar, işte futbolcular daha pragmatik düşünmek durumundadır. Fatih Hoca da bunu açıkladı. Dedi ki benim 4 gün sonra final maçım var. Özetle cephanem kısıtlı. Ben o final maçına sınırlı sayıdaki cephanemle daha diri çıkmak istiyorum.
Bu arada sana ek olarak Fatih Hoca'nın daha önceki çalıştırdığı İstanbulspor döneminde de benzer bir durumu vardı.
Bunu söyledi hoca.
Fenerbahçe maçı öncesinde benim asıl rakibim Fenerbahçe değil. Sanırım o dönem Giresunspor'la bir ligde kalma yarışı veriyordu. As oyuncularını, sınırda olan oyuncularını oynatmamıştı. Hatta o maç 3-3 berabere bitti. Bir hafta sonra Giresun'u yenmişti İstanbulspor, ligde kalmıştı.
Ya şimdi bu bir risk midir? Böyle kadroyla, çünkü böyle bir kadroyla çıkıp rotasyon yapıp farklı bir mağlubiyet de alabilirdin.
Doğru.
Ve orada çok daha sert eleştirilere de maruz kalabilirdi hoca. Bunu hesaba kattı tabii ki. Bunun riskini aldı.
Risk aldı.
O cesareti gösterdi. Diğer yandan taraftara bir şey demiyorum. Dediğim gibi az önce. Ama işin hakarete varan böyle çirkin bir dil, çirkin üslupla eleştiriler de gördüm Fatih Hoca özelinde. Ben bunları kabul edemiyorum. Hele ki medya tarafında. Bir medya mensubunun hani böyle çok çirkin bir dille hocanın kararını veya kararlarını eleştirmesini, eleştirinin ötesine geçmesini ben kabul edemiyorum. Ne oldu yani Trabzonspor derbiye rotasyonlu kadroyla çıktı, büyüklüğünden bir şey mi kaybetti?
Hayır. O kupalar durmuyor mu? Duruyor. Büyük zaferler kazanmadı mı? Kazandı Trabzonspor. Ne oldu? Yani büyüklüğünden bir şey mi kaybetti? Hayır. Hoca bir karar verdi.
Bir tercihte bulundu.
Saygı duyarsın. Saygı duyarsın, duymazsın. Eleştirebilirsin ama her şeyin bir sınırının olması lazım. Bir de şey duyuyorum işte. Ya madem bu maça rotasyonlu çıktın, o zaman kupayı alacaksın. Nasıl ya? Geçen sene ne oldu?
Farklı bir
Geçen sene de Trabzonspor kupada finale çıktı, alamadı.
doğru.
Galatasaray'dan 5-7. Abdullah Avcı Trabzonspor'un tarihinde bunlar var dedi. O gün bir şey demeyenler bugün alacaksın hocam o zaman kupayı diyor.
Farklı bir baskı unsuru oluştu şu anda Trabzonspor kulübünün üzerinde.
Yani evet buna ne gerek var ben anlamıyorum. İşin öbür tarafında taraftar evet eleştiriyor ama taraftarın da bir kendi öz eleştirisini yapması lazım. Dün maça bakıyorsun. Ya Galatasaray hiçbir şekilde oyunun hiçbir bölümünde deplasman baskısını hissetmedi. Hissettiremedin ya, rahat rahat top oynadı Galatasaraylılar. Öbür taraftan Trabzonsporlu bir oyuncu yanlış bir pas atıyor, bir şey oluyor, hemen homurtu. Yani baskı tam tersi bir reaksiyon gösterdi. Sanki Trabzonspor iç saha takımı değil de deplasman takımıymış gibi bir duruma düştü. Çoğu zaman biz ekran başında, gerçi statta olan bazı arkadaşlarım dedi, biz statta o kadar fark etmedik dedi ama ben ekran başında Galatasaray taraftarının sesini Trabzonsporlulardan daha fazla duydum. Dikkatimi çekti o benim yani.
Galatasaray Kulübü de buna yönelik bir paylaşımda bulunmuştu.
O biraz garip geldi mesela. Taraftar tamam eleştiri yapıyor ama biraz taraftar da bu konuda kendi tribün kültürünü biraz öz eleştiri yapması lazım kendisiyle alakalı. Hiçbir şekilde sen deplasman baskısını hissettiremedin Galatasaray'a. İşin o tarafı da var. Şimdi ilk yarıya bakıyorsun. Oyuna dönecek olursam. İlk yarıya bakıyorsun. İşte Metin abi anlattı. Visca'nın Mendy'nin kaçırdı. Yani Mendy'nin hiç kaçmayacak bir pozisyon. Penaltıdan rahat pozisyon bence. Okay'ın direkten dönen topu var. Anlayamadığımız ve yine Trabzonspor'a denk gelen bir VAR'dan offside kararı var.
Offside pozisyonu.
Hani VAR'a gidip de offside verildiğini herhalde bilmiyorum, ben hatırlamıyorum.
Bence var orada hakemin penaltı verdiğini falan zannetti. Başka bir açıklaması yok yani.
Yok geldi. Yani ben şunu anlamadım.
Ona müdahale etti.
Pozisyon <clears throat> önce dışarıda dedi maçın hakemi.
Birkaç tane evet maçın hakemi dışarıda dedi. Biz de hani dedik ki herhalde içeride diye
Evet,
Sarı kart
uyarı geldi.
penaltı.
Penaltıyı vermeye gidiyor.
gösterdi.
Sonrasında offside olduğuna karar verildi. Yani madem pozisyon offside'dı, bunu VAR'dakiler zaten biliyorlar. Hiç hakemin monitöre gelmesine gerek yoktu.
Tabii canım, offside elini kaldırırsın.
Hani kurallarda bu var diyenler de var ama
Devam et.
Orada biraz anladığım kadarıyla atmosfere, tribünlere, izleyicilere bir açıklama, bir aydınlatma belki.
işte aydınlanamadık. Arkadaki oyuncudan görmek gerekiyordu onu. Daha fazla kafa karışıklığı oldu bizde o çizgiyle alakalı. Arkadaki oyuncudan görmemiz gerekiyordu. Yani hep Trabzonspor'un maçlarına denk geliyor bu tip şeyler. Hani daha ne kadar gariplik göreceğiz? Bilmiyorum. Çok maçta kalmadı ama.
Trabzonspor sahasında Galatasaray ile karşı karşıya geldi. Trabzonspor maçı 2-0 kaybederek tüm taraftarlarını üzdü. Maçla ilgili spor yazarları neler söylediler? Zeki Uzundurukan. Şampiyonluk için geri sayıma geçen Galatasaray ile aklı Türkiye Kupası şampiyonluğunda olan Trabzonspor'u Papara Park'ta karşı karşıya getiren maçın ilk yarısında fırtına koptu.
Banza, Zubkov, Nwakaeme, Ozan Tufan ve Sikan, 20'de Enis sakatlanınca girdi gibi silahlarını çarşamba günkü kupa finaline saklayan Trabzonspor, bunca rotasyona rağmen Galatasaray'a adeta top göstermedi ilk 45'te. Galatasaray ilk yarıda hücumda hiç üretken değildi. Hem de Trabzonspor'a çok pozisyon verdi. Trabzonspor ilk yarıda hem adam hem de alan savunmasını iyi yaptı. Maçın 38. dakikasında Muslera saniyeler içinde üst üste iki mucizevi kurtarış yaptı. Önce Visca vurdu, Muslera çeldi, dönen topa bu kez Mendy vurdu, yine Muslera kurtardı. İlk yarının uzatma anlarında Okay'ın kafa vuruşunda top üst direkte patladı. Trabzonspor ilk yarıda Osimhen'in bütün pas bağlantılarını kapattı. Batagov ve Okay ikilisi mükemmel bir ilk yarı çıkardı. Maçın 44. dakikasındaki Muslera-Visca mücadelesinde Muslera'nın ceza sahası çizgisinde Visca'ya bir tekmesi vardı. Hakem Atilla Karaoğlan, Muslera'ya kartını çıkardı. VAR'dan hakeme izle uyarısı geldi. Herkes Trabzonspor lehine bir penaltı kararı beklerken, Visca'nın pozisyon başlangıcında ofsaytta olduğu tespit edildi. Galatasaray, ilk gol pozisyonuna 47'de Yunus Akgün ile girdi. Ama Yunus'tan kötü bir vuruş geldi. İkinci yarıya daha iyi başlayan Galatasaray, bu kez Abdülkerim ile gole çok yaklaştı. Bu pozisyonda Uğurcan Çakır jeneriklik bir kurtarış yaptı. İlerleyen dakikalarda Galatasaray baskısı iyice arttı. Lemina ile direğe takılan Galatasaray, sonrasında Abdülkerim'in kafa vuruşu ile bu kez golü buldu. Bu golde Uğurcan'ın yapabileceği hiçbir şey yoktu. Galatasaray, Sara ile duran topları çok iyi kullanan bir takım. Sezon boyu duran toplardan en çok gol bulan Galatasaray, dün yine korner atışından sessizliğini bozdu. 75'te Fatih Tekke'den iki hamle birden geldi. Nwakaeme ve Banza girerken, Visca ve Okay çıktı. Buna karşılık olarak Okan Buruk da Sara'yı kenara alıp Morata'yı sahaya sürdü. Bu sihirli değişiklik Galatasaray'a ikinci golü getirdi. Eren Elmalı, Yunus işbirliği ile topu önünde bulan Morata, mükemmel bir vuruşla maçın skorunu belirledi. Derbinin ilk yarısını Trabzonspor, ikinci yarısını Galatasaray çok iyi oynadı. Aradaki fark, Trabzonspor atamadı, Galatasaray affetmedi. Galatasaray artık bir puan yetiyor, bu iş artık bitti. Hangi matematik arkadaş, haftalardır matematiksel olarak hesapları, hop. Bu Galatasaray, matematiksel hesapları bile yıkıp geçiyor. Galatasaray'ın 25. Lig şampiyonluğu ve 5. yıldızı şimdiden hayırlı olsun diyorum. İki takımın çarşamba günkü düellosundan hangi sonuç çıkacak, kupayı kim havaya kaldıracak hep birlikte göreceğiz. Reha Kapsal. Trabzonspor'un ister istemez aklı hafta içi oynayacağı Türkiye Kupası finalindeydi. Ve bunu düşünen Fatih Tekke hocanın derin rotasyona gitmesi de gayet doğaldı. Bordo Mavililer ilk defa 3-4-1-2 gibi formasyonla sahada yer aldılar.
Bir de buna sahanın her yerinde bir bir savunma anlayışı ile oynadılar. İlk yarı oyunu dengeledikten sonra son bölümde iki net gol pozisyonundan yararlanamadılar. Burada doğru geçişler yaptılar, pasları öne oynayıp yön değiştirdiler ve de driplinglerle birlikte buna ek olarak savunma arkası koşuyla. İkinci yarıda Trabzonspor'un en büyük saha içi problemi yine ortaya çıktı. Oyunun tamamını oynayamama, bölüm bölüm oynamak en büyük sıkıntıları Fatih Tekke'nin. Türkiye Kupası finali öncesinde en önemlisi, saha içindeki bu oluşan oyun dengesizliğine bir çözüm bulması gerekiyor. Galatasaray özellikle top ayağındayken beşli rakip savunmasına doğru hücum edemedi ama az adamla çok adamı bağlamaksa set oyunu oynarken, Yunus ve Barış gereksiz bir şekilde Osimhen'in yanına girerek oyunun sıkışmasına neden oldu. Bu konumlanma iyi olmayınca geriden oyunu kuramadılar, hücumda da organize olamadıklarından gol pozisyonu üretemediler. İkinci yarı oyun gitgelleri oldu. İki takım içinde bir de Galatasaray rotasyonlu kadro ile oynayan Trabzonspor'a karşı nasıl olsa kazanırız havasında geçirdiği ilk yarıdan sonra ikinci devre daha konsantrasyonlu, daha kazanma odaklı bir saha içi görüntüsü vardı. Bir de bu sezon sıkışan oyunlarda en önemli gol bulma anahtarı olan duran toplardaki farkını Abdülkerim ile yine gösterdikleri gibi Morata'nın attığı golle maçı kazanmasını bildiler. Sarı Kırmızılılar baştan sona fazlası ile hak ettikleri bir sezonun şampiyonluk turunu ve kutlamalarını önümüzdeki hafta evinde oynayacağı Kayserispor maçı ile taçlandıracak. Olcay Çakır. Fatih Tekke'nin kafasında nelerin olduğuna dair birkaç öngörü mevcuttu. Akıllar çarşambadaydı ve kupa finali Trabzonspor için sezonun en anlamlı maçıydı. O maçı riske etmeden, bu maçı da kaybetmeden sahadan nasıl ayrılabilirimin planlarıyla çıktı sahaya Trabzonspor. Rotasyon için mecali mi var bu kadronun derken, Fatih Tekke kafasına koyduğunu sahaya da çoktan koymuştu bile. Öyle bir ilk yarı performansı izlettiler ki, bu kez de birkaç as oyuncu olsa bu maç daha ilk yarıda başka bir yere giderdi dedirttiler. Fatih Tekke'nin ilk 11 tercihi ve tercih ettiği oyuncuların mücadelesi takdire şayandı. Şampiyonluğa sadece bir maç uzaklıkta bir Galatasaray kadrosuna karşı bizim ligimizde bu oyunu oynayan çok fazla takım olmadı. Trabzonspor oynadı, oynatmadı, pozisyonlar buldu, ofsayt nedeniyle VAR'a gidilen, iptal edilen bir de penaltı pozisyonu bile söz konusu oldu. Birebir baskılar ve adeta adam adama nefes aldırmayan oyunlarla çarşamba öncesi için önemli mesajlar verdiler. Ama ilk yarıda. İkinci yarıda ise adeta seri kornerler sonucu gelen Abdülkerim Bardakçı golü maçta çözülmeleri de beraberinde getirdi.
Fatih Tekke, eldeki kadroyla en ideal 11 ile sahaya çıksa, belki de bu performansın altında kalınacaktı. Kim bilir, belki de en ideale yakın kadrosuydu bu ilk 11'i. Bunları bilemeyiz. Akılların kupa finalinde olduğu bir karşılaşmada dahi, favorisi olmadığı maçı alabileceğinin sinyalini vermeleri önemli. Elbette sorunlar sezon başından geliyor. Planlamalar, oyuncu profilleri, reaksiyoner olamama hali bugünün konusu değil. Ancak maç öncesi yazımda temassızlık ana fikirdi. Galatasaray'ın ikinci golü, işte bu temassızlığın fotoğrafı gibiydi.